Tırnak batması veya halk arasında batık tırnak, tırnağın uzayan kısmının bir takım nedenlerle uzarken tırnağın yan tarafında bulunan kısma batması ve orayı rahatsız etmesiyle karakterize bir klinik tablodur. Bu durum özellikle ayak hijyenine iyi dikkat etmeyen ve tırnak yapısı ve yatak yapısı uygun olan kişilerde, topuklu ayakkabı çok uzun süre giyip ayağın ön kısmına aşırı yük veren, mantar hastalığı olan, futbol gibi travmatik nedenlerle çok sık maruz kalan kişilerde daha sık olarak karşılaşılmaktadır. Burada tabii yapısal farklılıklar da burada önemlidir. Bir de tırnağını keserken özellikle düz değil de oval bir şekilde kesenlerde bu sık batma olayları daha sık karşılaşılmaktadır. Hatta bazen buradaki batma o kadar fazla olabilir ki burada görüldüğü gibi olay çok ciddi enfeksiyon boyutuna ulaşabilir. Bu da bazen altta yatan kemik yapılara kadar da bu olayı intikal ettirebilir. Buradaki bir enfeksiyon kemik enfeksiyonu yani osteomiyelite kadar gidebilmektedir. Tabii genellikle gördüğümüz tablo daha hafif düzeyde olan bir tırnak batmasıdır. Böyle bir olgunun tanısını koymak klinik olarak mümkündür. Tabii ki eğer bir kemiğe bir olayı intikal edip etmediğini anlamak için normal direkt grafilerden de faydalanmak gerekir. Burada basit olgularda evde çok basit bir şekilde tırnak yatağının altına, bu batan kısmına tırnak yatağıyla tırnak altına bir pamuk parçası koyarak bu batan, tırnak batan kısmı havaya kaldırmak mümkündür. İlaç tedavileri, yine bir enfeksiyon varsa antibiyotik verilebilir ve antiinflamatuar ilaçlardan faydalanılabilir. En az 2 hafta civarında ayak bakımı önemlidir. Mutlaka ayağı temiz bir şekilde günde 2-3 kere en az yıkamak, temiz bir şekilde korumak, gerekirse antiseptik solüsyonlarla temizlemek mümkündür. Bunlardan fayda görülemediğinde bu batık olan kısım altında bulunan tırnak yatağıyla birlikte çıkarılarak tırnak kenarından Üzerine tırnağı çıkararak batmasını önlemek mümkündür. Buna tırnak yatağı revizyonu denmektedir. Tırnağın sadece böyle bir durumda çekilmesi kalıcı bir çözüm sağlamayabilir. Çünkü tırnak gelirken, yine büyüyüp gelirken yine aynı şekilde aynı bölgede yapısal farklılıktan dolayı tırnak batmasıyla karşılaşmak mümkündür. Cerrahi sonrası da enfeksiyon olmaması için gerekli tedbirleri, hijyenik tedbirleri almak ve başta belirttiğimiz nedenleri de ortadan kaldıracak bir yaşam biçimi içerisine girmek gerekiyor.